Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. İncelediğimizde Bitcoin fiyatı son günlerde doksan yedi bin dolar civarından aldığı tepkiyle yüz altı yüz yedi bin dolar arasındaki direnç noktasına kadar yükseldi. Dün itibariyle o seviyeleri test eden Bitcoin fiyatı o seviyelerden bir düşüş yaşadı. Baktığımızda yüz üç bin beş yüz dolar civarında önemli bir destek noktasının oluştuğunu görmekteyiz. Bitcoin'in o seviyeleri koruduğu ve ilerleyen süreçlerde yüz yedi bin doları aştığı bir senaryoda yeni bir A T H gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Bugün itibariyle özellikle hafta sonuna girerken haftalık kapanışlar büyük öneme sahip olacak. Haftalık kapanışın mutlaka yüz üç bin beş yüz doların üzerinde olması gerekir. Bizler aslında bahsettiğim destek ve direnç noktalarını trade etmeye devam ediyoruz. Baktığımızda bu şekilde destek ve direnç aralarında Bitcoin'in gidip gelmesi trade edenler için çok daha güzel bir fırsat vermektedir. Son trade'imizi doksan yedi bin dolar civarında aldık ve bu pozisyon ekibimizin parçası olan X hesabından paylaşıldı. Ayrıca Telegram grubumuza da üye olabilirsiniz. Aşağıda linkler mevcut. Herkese bol kazançlar dileriz.